Mercedes-Benz Türk olarak iki bin yirmi iki yazında hayata geçirdiğimiz sağlık bakım tırını, vaktini sürekli yollarda geçiren ağır ticari araç sürücülerine duyurmak üzere yola çıktık. Yoğun iş temposunda kendi sağlığını ikinci plana atan şoförlerimizin duyma problemlerini kendi kendilerine tespit edebilmeleri için bir radyo spotu yarattık. Spotumuzla sağlıklı bir insan kulağının algılayabildiği frekans aralığında yüksekten düşüğe doğru çalan sinyali dış sesimizle bir araya getirdik.
Sağlıklı kulaklara sahip biriyseniz, bu reklamı dinlediğiniz esnada sizi rahatsız eden ince sesli bir sinyal duymanız gerekiyor. Hala duymaya başlamadıysanız, size Mercedes-Benz Sağlık Bakım Tırını ziyaret etmenizi öneriyoruz.
Yaş ve sağlık durumuna göre tüm dinleyiciler spotumuzdaki sinyali farklı anlarda duymaya başladı. Frekans sinyalini uzun süre duyamayan sürücüleri sağlık bakım tırına yönlendirdik. on noktada hizmet veren sağlık bakım tırımızı üç bin iki yüz elli kişi ziyaret etti. Bunlardan yirmisi hastanelere sevk edildi.